Cumhurbaşkanı Erdoğan ayın on dokuzunda Bakanlar Kurulu'nu kendi başkanlığında Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda toplayacağını açıkladı. Bu durum hem siyasiler arasında hem de sosyalmedyada tartışmalara yol açtı. Sayın Erdoğan konuyla ilgili açıklamasında alışılmış bir cumhurbaşkanı olmayacağımı söylemiştim. Halkın seçtiği bir cumhurbaşkanı olarak seçimler öncesinde şu ifadeyi ben sıkça kullanmışımdır. Anayasanın vermiş olduğu yetkiler neyse bu yetkileri sonuna kadar kullanırım. Bir cumhurbaşkanı Bakanlar Kurulu'nu anayasanın hükmü gereği başkanlık eder, gerekli görüldüğü hallerde toplar. Bu hükümdür. Ve Sayın Başbakan'la da bu konuyu görüştük dedi.
Canım iki ayda bir görüşüp durum değerlendirmesi yapması zaten gerekir. Makul bir şey, onda bir şey yok. Ama başbakan birinci sınıf başbakan, gerçek başbakan. Yani hiçbir vesayete, hiçbir yönlendirmeye ihtiyacı yok. Ama tabii ki kardeşler efendim, konuşurlar, istişare ederler. Başbakan özellikle çok mütevazı, mazlum bir insan. E, Tayyip hocamın tecrübelerini istifade eder, ayrı mesele. Ama yani bu başbakan ikinci derecede kalıyor anlamına gelmez. İki ayda bir toplantı yap, Cumhurbaşkanı vatan millet hakkında bilgi edinmesi, devlet hakkında bilgi edinmesi çok normal.